Merhaba arkadaşlar, Zemzem'in Ev Hayatı YouTube kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şu an saat 11 ve ben kabak tatlısı yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Daha doğrusu kabak tatlımın bir gece beklemesi gerektiği için böyle ben geceden hazırlıyorum. Videomu da geceden başlatıyorum. Yapım aşamalarına sabah geçeceğiz. Şöyle köyden annem kabak göndermişti. Onun yarısını böyle dilimledim. Şu dış kısımlarını, kabuklarını soydum. Bayağı içe içe aldım. Şu dışarıdaki sert kısımlarını sevmiyorum ben. O yüzden bayağı temizledim. Şu iç kısmını temizledim. Ondan sonra güzelce yıkadım. Tatlımı fırında yapacağım. Onun için şöyle cam bir borcam aldım arkadaşlar. Şimdi şöyle kabaklarımı şu şekilde dilimliyorum. Çok böyle kalın da değil, çok ince de değil. Orta incelikte. Samet git de ışıktan karanlık çıkmasın video. Şöyle dilimleyip kabaklarımı şöyle elimle borcamın içerisine yerleştiriyorum. Böyle rastgele atmayacağım. Güzelce düzgün bir şekilde yerleştireceğim. Ben fırında yapıyorum. Fırında seviyorum. Dilerseniz tencerede de hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Bir de kabağı böyle bir gece önceden bekletmek gerekiyor mutlaka. Bu şekilde daha güzel oluyor. Eğer bir gece önceden bekletmezseniz böyle bir iki saatte bekletebilirsiniz. Samet, Kerem nerede?
Berat'ın yanında oturuyor.
Tamam. Şimdi <laughs> kabak soyarken bıçağı eline aldım. Ben kızacak kaçtı bir mutfaktan. Gel buraya. Kabaklar da dedim mi? Annem gönderdi köy kabağı. Zaten marketlerde, pazarlarda da bulunuyor da bizimki bayağı bir güzel. Bahçeden geldi. Bu ara bol bol kabak tarifleri çekebilirim size. Yarısını şimdi tatlı yapacağım. Yarısı da kaldı. Çorba falan yaparız olmazsa onunla da, değil mi Samet?
Kahve de yaparız.
Kabakla.
Evet, yapılıyor.
Allah Allah. Neymiş adı?
Pumpkin latte.
Denemek lazım. Şöyle kabaklarımı dilimledim ve borcamın içerisine aldım arkadaşlar. Şimdi şuraya 5 su bardağı toz şekerimi aldım. Şöyle kabakların her tarafına gelecek şekilde Şekeri döküyorum. Ben biraz bol şeker kullandım. Biz tatlı severiz böyle tatlı şeyleri. Bol şekerli seviyoruz. O yüzden ben şeker miktarını artırdım. Hani siz çok böyle şekerli sevmiyorsanız biraz azaltın miktarını. Bir de burada 2 kilo kabak var arkadaşlar. Bayağı bir kabak var. Az değil yani. Çünkü böyle görüyorsunuz. Dikdörtgen borcamımın tamamını doldurdu. Şimdi bunun üzerine şekerini döktüm. Ne yapıyorum? Streçle üzerini kapatıyorum. Şöyle streçle üzerini kapatıyorum arkadaşlar. Bir gece bekleyecek ki. Bunu sabaha kadar bu şekilde bekleteceğim. Böyle kabaklar kendi suyunu salacak. Şeker eriyecek. Sabahta öğlen sonu gibi pişirme işlemine başlarım. Size de gösteririm zaten pişirirken. Şimdi artık bu kabakları şöyle kabakların üzerini kapattım.
Diyorum.
Demin tripodu Keremal oynattı.
Anne ben mama diyorum.
Bunu sabah pişince yiyeceğiz, tamam mı? Evet, bu böyle pişmeden yenmez.
İstemeyeceğim. Anne tamam.
Şimdi bu böyle bir gece bekleyecek arkadaşlar. Burada masamın üzerinde. Kabağımı akşamdan böyle şekere yatırmıştım ya arkadaşlar, size de göstermiştim en son. Şu an saat öğlen. Bir saat. Hayır annem, onu içine sokma. Dedim size göstereyim. Ondan sonra bunu fırına veriyorum. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir şekilde su ilave etmemiştik. Böyle şeker eridi. Kabaklar kendi suyunu saldı. Mutlaka kabağı bu şekilde pişirin arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. Böyle su falan ilave etmenize hiç gerek kalmıyor. Zaten kendi suyunu saldı, görüyorsunuz. Şu üzerinde kalan şekerleri eritmeye <laughs> çalışıyorum şöyle. Hem biraz üzerlerine de şeker gelsin. Şimdi bunun üzerine ne yapıyorum ben? Fırına vermeden önce şöyle bir tane yağlı kağıdımı yıkadım. Yanmasın diye böyle yıkıyorum ki fırına vereceğim ya. Hemen üzeri yanmasın. Şöyle kabaklarımın üzerini kapatıyorum. Bununla buharıyla güzelce pişsin diye 200 derece fırınımın alt üst ayarında böyle kabaklarım yumuşayana kadar pişireceğim. Böyle ara ara fırını açıp çatal batırarak pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Pişme süresi kabağın kalitesine, güzelliğine göre değişiklik gösterebilir. Siz kendi kabağınızı kontrol ederek pişirin. Şimdi ben bunu fırına veriyorum. Daha sonra çıkarıp diğer aşamalarını da göstereceğim.
Yani o oldu.
Kabak tatlımı fırından çıkardım arkadaşlar. Hemen şöyle üzerindeki yağlı kaldırıyorum. Şöyle görüyor musunuz yakından göstermeyse. Rengi falan muhteşem olmuş. Böyle içerisindeki suyu, şekeri çekti. Şöyle göstereyim size, bakın kenarda. Dokunduğum an böyle parçalandı arkadaşlar. Yaklaşık bir saattir fırında 200 derece fırının altı ayarında pişiyor. Böyle tamamen şekerini çekti. Kabaklarını pişti ama kabağın böyle dediğim gibi kalitesine göre tabii ki pişme süresi değişiklik gösterir. Şimdi ben bunu üzerine açtım ya, tekrar fırına vereceğim. Böyle biraz üzerleri de kızarsın. Ondan sonra tekrar fırında. Kabağımı şöyle tekrardan fırına aldım arkadaşlar. Bu defa fırının sade böyle üst ayarını açtım. Üstünün kızarmasını istiyorum. Çünkü zaten kabaklarım pişti. Şimdi fırını kapatıyorum ve üzerleri kızarana kadar tekrar fırında pişirmeye devam ediyorum. Kabağımı fırından çıkarttım ama son anda kurtardım arkadaşlar. Kabağım yanmış. Ben içeri gitmiştim bunu fırına aldıktan sonra, bunu unutmuşum her zamanki gibi. Böyle üzerleri birazcık fazla kızarmış, nar gibi yani. Dedim göstereyim mi göstermeyeyim mi, en son dedim ne yapayım göstereyim. Ev hanımlarının böyle kazası oluyor maalesef. Lezzeti ama güzel olmuş arkadaşlar. Tadına baktım, şöyle tabağıma da aldım. Bakın göstereyim. Yumuşacık olmuş. Şöyle. Lezzeti de şekeri, kıvamı tam yerinde olmuş. Dilerseniz böyle cevizle, tahinle servis edebilirsiniz. Ben böyle ceviz, tahin sevmiyorum. Sade yiyeceğim. Böyle kabak tatlımızın son hali. Size şunu öneriyorum. Kabak tatlısını tencerede değil fırında yapın. Ama dediğim gibi kontrollü bir şekilde pişirin. Ben gibi pişirmeyin. Neyse artık videomu kapatayım. Deneyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.